Kar tapanına geçiyorsun yavaş yavaş. Sol ayak hafif öne gelsin, bana doğru dönsün kayaklar. Sol ayak. Aç kar tapanını şimdi. Evet, bravo. Topla kayaklarını.
Gen- genç arkadaşımız ne kadar sürede öğrenecek kayak?
Bir saat içerisinde kendi başına kayabilecek hale gelir.
Genelde nereden geliyorlar efendim kayak kaymaya?
Ankara'da. Bırak ipi, ipi bırak, ipi bırak.
Konya'dan.
Kayak sevmeyi, kayağı seviyor musun?
Evet.
Arkadaşımın tavsiyesi üzerine geldim buraya. Burayı çok beğendim. Hafta sonu arkadaşlarla geldik. Herkese tavsiye ederim. Yıldıztepe Kayak Merkezi'ne.
Efendim.
Evet, ben Korgun Kaymakamı. Bugün öncelikle sizlerin de basın mensuplarının da gününü, idareciler gününü de tebrik ediyorum. Merkezi çok iyi. Şu anda kaymaya çok elverişli. Tüm Ilgazlıları, tüm Çankırıları ve Çankırı'ya yakın Türkiye'nin her yerinden herkesi buraya bekliyoruz.
Hangi şeyde yayınlıyorsunuz? Oh, iyi düştün.
Esma Nur Kapıcı.
Nereden geliyoruz efendim?
Ee, Çan Yaprak'tan geliyoruz. Lise. Çok Program Lisesi. Çok güzel bir yer. Bizi buraya öğretmenlerimiz getirdi. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Ee, çok e, herkesin gelmesini tavsiye ederim. Bakayım.